Evet. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra tekrar karşınızdayım. Evet, bugün bu yayında konuşacağız biraz. Neden yoktum? Şimdi ne olacak falan tarzı. Evet, bu arada biraz heyecanlandım. Uzun süredir video çekmeyince tabii unutmuşum yayın açmayı da. Şimdi arkadaşlar, öncelikle neden yoktum bunu söyleyeyim.
Bir teknik yani bir mikrofon kalitesi biraz kötüydü. Şu an zaten hala kötü ama biraz ara vermek istedim açıkçası. Şimdi ama tekrar yeniden döndüm. Elimden geldiği kadar dönmeye çalışacağım. Bundan sonra neler olacak? Daha çok benim ve sizin sevebileceğinizi düşündüğüm, yani iki tarafın da seveceğini düşündüğüm, hem benim hem sizin açımızdan futbol içeriklerine başlamayı planlıyorum. Yani böyle FIFA, PES FIFA tarzı içeriklere yoğunlaşmayı düşünüyorum. Daha çok kariyer moduna yoğunlaşmayı düşünüyorum FIFA açısından. Tabii sizin isteklerinize bağlı da olarak gelişecek. Bu yayının tekrarı kanalda duracak. Ben ayrıyeten bir videoda açacağım zaten. Tekrar yeniden döndüm tarzında. Ve devam etmeye çalışacağız. Tabii sizin de desteklerinizle yeni gelen arkadaşlarımız oldu bu süreçte. Yani en son 700 küsür aboneydik. Şu an 820 aboneyiz. Bayağı büyük bir artış var. Bu süreçte yeni gelen arkadaşlarımıza da hoş geldin demek istiyoruz. İstiyorum. E, yani bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Yavaş yavaş zaten futbolda yoğunlaştığımız zaman belli bir kitle de oturur artık. Ona göre kanal bir düzene biner yavaş yavaş inşallah. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Canlı yayını şu an ilk defa açtım. Kanalda zaten yani aktif bir izleyici şu an yok. Zaten aktif olsun diye açmadım. Sadece bir duyuru tarzında bir şey olsun diye açtım. Söylediğim gibi. Güzel bir plan çizmeye çalışacağım. Sizlere de bu planı yüzeysel olarak sizlere de aktarmaya çalışacağım. Aktaracağım yani. Her detayı siz de bileceksiniz yani. Her kararımda sizlerle de topluluk kısmından paylaşacağım. Bu şekilde yani bir de yani biraz e, yani bu şekilde genel olarak plan bu. Zaten bir video atacağım dediğim gibi, bilgilendirme açısından bir videoda paylaşacağım. Evet, şimdilik bu kadar. Yayın kısa sürecek. Zaten kısa bir, dediğim gibi bilgilendirme olsun diye açtım bu yayını. Yani yayında bir şey yapmayacağım. Şimdilik durum böyle. Zaten video atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Devam edeceğiz. Sizlerin desteğiyle var bu kanal. Bunu unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalda kalın.